Selamlar efendim, hoş geldiniz. Hafta sonundan bahsedeceğiz ama daha havanın hareketli olduğu, biraz kafa karıştıracak, biraz metabolizmayı karıştıracak, biraz doğayı karıştıracak hareketleri önümüzdeki hafta olacak. Bakın sıcaklıklar öyle bir dalgalanıyor ki şöyle düşünün, 22 dereceden sıcaklığın 6-7 dereceleri 8 derecelere düştüğünü düşünün. Yani 15 derecelik bir sıcaklık azalışı, 14 derecelik sıcaklık azalışından bahsediyoruz. İç Anadolu'da var 10 derecelik, Marmara'da var 10 derecelik, Ege'de daha büyük seviyelerde azalış bekliyoruz. Bu sıcaklığın düşüşü tabii havayı biraz karıştıracak, aşırı yağış da yapacak ama en nihayetinde metabolizma o sıcaklığın durumuna göre tepki veriyor. İkincisi, o sıcaklık dalgalanışı bir basınç dalgalanışı ile beraber oluyor. Vücudumuz buna yine bir tepki veriyor. Yani o baş ağrılarının alçak basınçla beraber olmasının nedeni üzerimizde bulunan bir yüksek basıncın, yani üzerimizde olan bir basının bir anda hafiflemesi, vücudumuzun dışarı doğru tepki vermesi durumu. Dolayısıyla biraz hem metabolizmaları, hem doğayı, hem trafiği, hem hayatı, hem ürünlerimizi, yiyeceklerimizi, içeceklerimizi hepsini etkileyecek bir hava hareketi var. Sıcaklık işte cumartesi şöyle bir kafayı yukarı veriyor, pazar aşağıya veriyor. Pazartesi bir tavan yapıyor. İşte İstanbul 15 dereceleri aşacak. Başkent 20 dereceye ulaşacak. İzmir 20 derecenin üzerine çıkacak. Arkasından salı, çarşamba 2 gün içerisinde sıcaklık 15 derece azalacak. Bu nasıl olacak? Bakın basınç haritamızı görüyorsunuz. Bir H harfini, bir L harfini, bir H harfini, bir L harfini görüyorsunuz. Gördünüz mü? İşte bir yüksek basınç, bir alçak basınç, bir yüksek basınç, bir alçak basınç. Hava şöyle bir karışıyor. Bu yüksek ve alçak basıncın bu kadar birbirine yakın olması arada akışın çok fazla olduğunu gösteriyor. Burası alçak basınç, burası yüksek basınç. Buradan buraya sürekli bir hava akıyor. Sonra burası yeri değiştiriyor, burasından buraya akıyor. Sonra değişiyor, buradan buraya akıyor. Sürekli havada bir çalkantı var. O çalkantıyla beraber de hem kuvvetli sağanaklar meydana geliyor. Su baskınları yapabilecek çapa şöyle bir çıkıp iniyor, çıkıp iniyor. Bir de sıcaklıklar dalgalanıyor. Yani her bir sistemin yer değiştirmesinde o bölgenin soğuk ya da o bölgenin sıcak havasını sizin bulunduğunuz coğrafyaya doğru taşıyor. Hemen kaptık telefonumuzu, tekrar bakıyoruz basınç haritasının durumuna. Gördünüz mü? Bir alçak bir yüksek devam ediyoruz. Gelelim yağışlara. Bakın Avrupa'nın güneyinden bahsetmiştim size. Kuzey Atlantik salınımı bugünlerde güneyli gidiyor. Dolayısıyla Akdeniz'den bize yağışlar geliyor. İzlanda'dan çıkıyor, böyle güneye doğru iniyor. İşte Cebeli Tarık'tan girip İtalya'ya, Yunanistan'ı dolaşıp bize doğru geliyor. İşte onlardan bir tane. Bakın Akdeniz'in üzerini görüyor musunuz? İspanya'nın doğu sahillerinden tutun, Fransa'nın güneyinden, İtalya'nın güneyinden, Sicilya adasından Yunanistan'a, oradan da bize doğru gelen sistemler var. Bu ara sıklıkla böyle geliyor. Bu her giriş yaptığı noktada da ağır sağanaklar bırakıyor ve Merkezinde çoğunlukla Ege var, İzmir çevreleri var, yani Orta Ege var. Şöyle Türkiye'ye yaklaştık. Bakın görüyor musunuz? Yine sabahın erken saatlerinde cumartesi kuvvetli sağanaklar olacak. Sonra sistem Marmara'ya doğru ilerleyecek. Önce cuma sabahı bahsetmiştim. Ondan sonra cumartesi sabahı. Bu yağış Marmara'ya doğru ilerlerken önce güneyine sabahın erken saatleri ya da öğle saatlerinde, akşam saatlerinde de İstanbul çevrelerine ulaşacak cumartesi. Pazar günü de bu yağışlar ıslatıyor olacak. Dolayısıyla İstanbul cuma öğle saatlerinde sonra kesiyor. Cumartesi öğleden sonra akşam saatlerinde bir yağış daha geliyor. Pazar devam ediyor. Pazartesi hava açıyor ve sıcaklık tavan yapıyor. Bakın sıcaklık haritası bir gelsin ekranlarınıza. Şöyle dünya, daha doğrusu Avrupa'yı gördük. Türkiye'ye yaklaştık. Bakın bir azalış söz konusu. Ondan sonrasında sıcaklık gece Doğu Anadolu bölgesinde, İç Anadolu doğusunda sıfırın altında. Sonrasında bir tırmanış olacak ama bu 48 saatlik haritamız olduğu için o sıcaklığın tırmanışını bir gün sonra göreceksiniz. Onu pazartesi sizinle paylaşıyor olacağız. Bakın pazar günüyle, daha sonra pazar günü zaten sıcaklık şöyle bir kafayı yukarı vermeye başlıyor. Pazartesi günü Ege'de 20 derecenin üzeri var. İç Anadolu'da bile 20 dereceler var. Marmara'da 15-20 derece aralığı var. Bu seviyelere çıkan sıcaklık salı çarşamba iki gün içerisinde kafayı çok sert bir şekilde aşağı verecek ve salı çarşamba dediğimizde yani havada meteorolojik aktivitenin en yüksek olduğu zaman Dünya Meteoroloji Günü'nde olacak. <laughs> 23 Mart, yani arkasından 24'üne geçişte böyle kuvvetli bir sıcaklık azalışı var. Arkasından sonra sıcaklık tırmanışa geçiyor. Bir 3 günlük bir dönemin sonrasında. Şimdi tabii ki o zamanki detaylara böyle çok fazla girmek istemiyorum. Çünkü yarım günlük sapma, bir günlük sapma ya da çeyrek günlük sapma bütün sistemin hareketini değiştirir. Yağışı değiştirir, yağışın cinsini bile değiştirir. Hatta modellerde, bazı güçlü modellerde öyle görünüyor ki İç Ege'ye, Batı Karadeniz'de tekrar kar yağışları, Marmara'nın güneyine, Bursa'nın yükseklerine bile tekrar bir karla karışık yağmur, kar ihtimali gösteriyor. Bahsetmiştik Mart ayı ortalamanın altında sıcaklıkla geçecek diye. Öyle de gidiyor. Nisan'da muhtemelen normalleri tekrar yakalayacağız. Böyle herkese çok güzel bir hafta sonu olsun efendim. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın diye altını tekrar çiziyoruz, hatırlatıyoruz. Bildirimlerinizi açın, böyle bültenimiz yayınlandığında tık size bildirim düşsün. Siz de hemen izleyiverin ve sonra tekrar görüşelim, oldu mu? Herkese çok güzel bir hafta sonu olsun. Şimdi geçelim bakalım önümüzdeki birkaç gün durumumuz nasıl?